Bunlar ciddiye alınacak şeyler mi arkadaşlar?
C H P Genel Başkanı Özgür Özel ciddiye almıyoruz dedi ancak şaibeli kurultay tartışması yeni bir boyut kazandı. C H P'li eski Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Özel'in genel başkan seçildiği dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihli C H P kurultayının iptali için Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açtı. Savaş, dava dilekçesinde delegelerin iradesinin fesada uğratıldığını öne sürerek parti yönetiminin de görevden uzaklaştırılmasını istedi.
Parti yönetiminin bu konuda çıkıp çok açık net açıklama yapması lazım. Yapmıyorsanız e, sükût ikrardan gelir o zaman.
Tamamen kendilerinin ortaya çıkardığı Cumhuriyet Halk Partili bir kısım mensupların iddiaları, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir televizyon programındaki ifadelerinden sonra tamamen soruşturma gündeme oturmuş oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde şaibeli kurultay tartışması bitmiyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı şaibe iddiaları için soruşturma başlatmıştı. Bu kez de C H P'den ihraç edilen eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, kurultayın iptali için dava açtı.
Bunlar ciddiye alınacak şeyler mi arkadaşlar?
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da kurultaya ilişkin şaibe iddiaları için C H P'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve eski Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi'yi ifadeye çağırmıştı. Her iki isim de iddialara ilişkin bilgilerinin olmadığını söyleyerek ifade vermeye gitmeyeceğini duyurmuştu.
İfade vermek istiyorum diyenler var. Sosyal medyada bir takım iddialarda bulunan, hatta araç plakalarına varıncaya kadar, işte hmm. nereden ne alındığına varıncaya kadar bir takım deliller, eğer varsa bir somut delil, bu noktada elbette ki Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmayı derinleştirebilir.
Lütfü Savaş, Aralık ayında C H P'yi DEM Parti ile bir arada hareket ettiği için eleştirmiş, terörle bağ kuranları savunamayız demişti. Sonrasında ise sevk edildiği disiplin kurulunca partiden ihraç edildi.